Esselâmü aleyküm. Allah'ım, bize kalplerimizin en karanlık anlarında dahi umut nasip eyle. Bizi senin merhametinden mahrum bırakma. Dualarımızı kabul eyle. Amin. Bugün çok temel, fakat bir o kadar da rahatlatıcı bir soru hakkında konuşacağız. Allah senden vazgeçer mi? Bu videoda şunları ele alacağız. Kur'an'ın ve hadisin ışığında Allah'ın merhamet ve bağlılığı, vazgeçme hissinin kaynağı, neden bazen insan kendini terk edilmiş hisseder, alimlerin bu konudaki rehberliği, pratik adımlar, kalbi Rabbe yeniden bağlama yolları ve son olarak kalbe dokunan bir dua ile bitireceğiz. Şimdi derin bir nefes al ve tüm kalbinle beni dinle. İlk olarak doğrudan Kur'an'dan bir ayet ile başlayalım. Çünkü bu sorunun cevabı orada saklıdır. Allah şöyle buyurur. De ki, ey kendi nefislerine zulmetmiş kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah her günahı bağışlar. O çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Bu ayet bize çok net bir kapı açar. Allah'ın rahmeti sınırsızdır. Senin halin ne olursa olsun, onun rahmetinden ümit kesmemelisin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, Allah kullarına anneden daha merhametlidir. Bu iki kaynak, Kur'an ve sünnet bize aynı mesajı verir. Allah kulunu terk etmeyen Rahmandır. O, kulunun durumuna göre merhamet eder, dertlere deva verir. Peki neden bazen insan Allah beni terk etti hissine kapılır? Bunun birkaç sebebi var. Bir, beklentiler ve gecikme. Dua bekliyorsun ama hemen cevap gelmiyor. Bu gecikme insanı kırabiliyor. İki, suçluluk ve pişmanlık. İşlediğin hata yüzünden kendini değersiz hissedebilirsin. Böylece kendini Allah'ın affından mahrum zannedersin. 3. Hayal kırıklıkları ve kayıplar. İnsanların seni üzmesi, kayıplar, işsizlik, hastalıklar. Bunlar kalbi sarsar. 4. Anlam boşluğu. Bazen ruhta bir anlamsızlık olur. İbadetler mekanikleşir, kalp boşluk hisseder. Önemli olan şu: bu hisler kişinin suçu değil. Bunlar insana has duygulardır. Ancak bu hislere teslim olmak umutsuzluğu besler. Oysa umutsuzluk imanla çelişir.
Kur'an'da başka bir ayet daha vardır ki aşkla okunmalı. Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Bu teselli verir. Allah'a güven ve tevekkül kalbe güven verir. Şimdi bir alimin sözünden kısa bir hatırlatma. İmam-ı Gazali, kalbi ilahi rahmete açmanın yollarından bahseder. Der ki kalp, Rabbine yöneldiğinde huzur bulur. Bu söz bize fiili bir reçete verir. Kalbi Rabbe yöneltir. İbn-i Kayyim El-Cevziye de belirtir ki, kul kalbini temizledikçe Allah'a yakınlık hissi artar. Şimdi senden küçük bir ricam olacak. Eğer bu konuşma sana bir nebze olsun dokunuyorsa, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı düşün. Bu, bize daha çok kalbi onaran içerik üretme imkanı sağlar. Allah razı olsun. Devam edelim ve biraz daha içe dönelim. Allah'ın terk etmesi mantık dışıdır. Çünkü O yaratandır ve yarattığına muhtaç değildir. Fakat yaratılan ona muhtaçtır. Sen düşmüş, kırılmış, suçlu hissediyor olabilirsin. Ama bu Allah'ın ilgisiz olduğu anlamına gelmez. İman tarihinden bir örnek. Bir sahabi büyük bir günah işlediğinde bile, Peygamberimiz onu affetmesi için teşvik etmiş, Allah'ın rahmetini hatırlatmıştır. Bu, Müslüman için hep bir umut kapısıdır. Peki, pratik olarak ne yapmalısın? Bunun planını uygulanabilir bir şekilde veriyorum. Bunları düzenli bir şekilde yapman senin hayrınadır. 1. Samimi tövbe. Günahın varsa dön. Tövbe samimi olmalıdır. Pişmanlık, terk etme, ardından dönmeme niyeti. Uygulama, hemen şu cümleyi söyle. Allah'ım, ben pişmanım. Beni affet. Ardından küçük bir plan yap. Hangi davranışı nasıl değiştireceksin? 2. Dua ve zikir. Dua kalbe güç verir. Her gün belli vakitte kısa bir dua rutini oluştur. Zikri de unutma. La ilahe illallah, Subhanallah, Hasbunallahu ve nimel vekil gibi kelimeler kalbi besler. Uygulama sabah veya akşam 5 ile 10 dakika sessiz dua. 3. Kur'an ile temas. Kur'an okumak ya da kısa sureleri tilavet etmek kalbi ferahlatır. Özellikle rahmet ve sabır vurgulayan ayetleri tefekkür et. Uygulama. Günde 10 dakika inşirah veya duhan benzeri sureleri oku veya dinle. 4. Topluluk desteği. Güvendiğin bir kardeşle konuş. Yalnızlık karamsarlığı güçlendirir. Paylaşmak hafifletir. 5. Küçük eylemler. Günlük şükür yazısı. Her gün 3 şükür maddesi yaz. Bu minnet bilincini artırır ve umudu besler.
Bu adımlar düzenli uygulandığında neler olur? Zamanla kalbinizde bir ferahlama hissi belirir. Küçük şeylere şükretmek kolaylaşır. İtaatler sadece zorunluluk olmaktan çıkar, huzur kaynağına dönüşür. Şimdi biraz daha derin bir tefekküre geçelim. Allah'ın ihsanı ve imtihanı kavramını düşün. Bazı imtihanlar insanı Allah'a daha yakın kılmak içindir. Bazı sıkıntılar ise sabrı eğitir. Allah seni yalnız bırakmaz. Bazen susar gibi hissettirir ama bu suskunluk yokluk değil, sınavın bir parçasıdır. Düşün. Eğer yarın her şey düzelseydi, bugünkü değişim ve olgunlaşma gerçekleşir miydi? Çoğu zaman hayır. O zaman diyebiliriz ki, zorluklar bizi olgunlaştırır. Bir de şunu açıkça söylemek isterim. Senin kendini terk edilmiş hissetmenin bir nedeni de içsel eleştirmen olabilir. Kendi kendine çok sert davranıyor olabilirsin. Oysaki Rabbinden merhamet dileyen, onun rahmetine sığınan bir kul ol. Kendine şefkat göster. Şimdi de istiğfar ve umut ilişkisinden bahsedelim. İbnül Kayyim ve diğer alimler, istiğfarın kalbi temizlediğini, umudu tazelediğini söylerler. İstiğfar sadece kulun yükünü azaltmaz, Rabbin yakınlığını hissettirir. İstiğfar için günde 3 defa şu cümleyi söyle. Estağfirullah ve her tekrarda bir hatayı düşün, tövbe et. Seni rahatlatacak kısa bir dua pratiği. Sessizce otur. Derin nefes al, 4 saniye. Nefesi ver, 6 saniye. Sonra kalbinden şu niyeti geçir. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Sen beni hiç terk etmezsin. Bunu 3 kere tekrar et. Bu pratiği her sabah veya gece uyumadan önce uygula. Büyük küçük, her ne kadar günahın varsa, kendini değersiz hissediyorsan veya Allah'ın seni terk ettiğini düşünüyorsan, vakit çok geç değil. Yine de samimi bir tövbe et, günlük küçük ibadetler yap ve insanlara yardıma koş. Zamanla kalbin yumuşar, Allah'a yakınlık hissedersin. Unutma, Allah'ın rahmeti samimi dönüşe açıktır. Kader inancı, kulun sorumluluktan kaçması demek değildir. Duaya devam etmek, çabayı sürdürmek ve tevekkül hepsi birlikte olmalıdır. Dua et, çaba göster, sonuçları Allah'a bırak. Tekrar vurguluyorum. Allah senden vazgeçmez. O, sende sabır ve niyet görürse kapılarını açar. Senin görevin ona dönebilmektir. Onun görevi ise mağfiret ve merhamet göstermektir.
Hadi şimdi birlikte kısa bir dua edelim. Allah'ım, senin rahmetin geniştir. Senin mağfiretin sınırsızdır. Bize hiç kimsenin olmadığı anlarda dahi senin yakınlığını hissetmeyi nasip eyle. Kırılan kalplerimizi onar. Bizi senin rahmetine güvenen kullarından eyle. Güç ver, yol göster, sabır nasip et. Dualarımızı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine kabul eyle. Amin. Videonun sonuna gelirken senden küçük bir ricam olacak. Eğer bu video kalbine dokunduysa lütfen yorum kısmına şunu yaz: Allah benden vazgeçmez. Veya şu an en çok hangi kelimeye niyet ettin? Onu yaz. Ayrıca videoyu sevdiklerinle paylaş ki belki bir başkasına umut olur, kalbine dokunmasına vesile olur. Ve eğer içeriği faydalı bulduysan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Böylece senin vesilenle daha çok kalbe dokunuruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.